Peki birini tanımak için mutlaka şu soruyu sorarım dediğin bir soru var mı?
Var. Yaşıyla doğru orantılı çok uzun bir arkadaşlık ilişkisi olması lazım. En az bir. Yani atıyorum 30'lu yaşlarında birinin en az 10-15 yıllık bir arkadaşlığı olması lazım, dostluğu.
Ha. Aa.
Evet.
Aa, sana helal olsun cidden doğru.
Yani çünkü şeydir mesela ben 87 doğumluyum, 35 yaşındayım. 92 yılında bir okula girdim anaokulunda ve lisede o okuldan çıktım. Sonra işte üniversite, yüksek lisans, cartçut falan. Benim hala 3 arkadaşım var 92 yılında hayatıma giren. Daha sonra lisede girmiş arkadaşlarım. Benim mesela sektörden bir ya da iki arkadaşım vardır. Ama benim hala 5 yaşında hayatıma giren 3 arkadaşım hayatımdadır. Bu bence bir insanın karakterinin çok böyle şıngırdaklı olmadığını anlatan bir şey. Yani böyle totosu orası burası çok fazla oynamıyor demektir.
Evet.
Böyle uzun arkadaşlıklar ki benim en yakın arkadaşım Chicago'da yaşıyor 5 senedir. Ama pandemiden beri de görüşemiyoruz mesela.